Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Özellikle Süper Lig'den iki tane isim gündeme geldi. Birazcık değerlendirmek istiyorum. Bu isimler Trabzonspor takımımıza gelirse katkı sağlar mı? Neler verirler? Bu transferleri birazcık değerlendirelim arkadaşlar. Tabii öncelikle Trabzonspor takımımızın transfer politikasında bazı belirsizlikler var. Biz bonservisi ödeyeceğiz mi? Biz kiralık oyuncu mu alacağız? Fırsat transferi mi değerlendireceğiz? Çünkü herkesin beklentisi var ve lig bitmek üzere. Kamp dönemine en az 4-5 oyuncu gelecek dendi. En az 6 veya 8 oyuncu getireceğiz dendi. Hemen hemen her mevki oyuncu bakılıyor. Elimizdeki mevcut kadrodan göndereceğimiz oyuncular var. Şu an içeride ve dışarıda bir belirsizlik olduğunu düşünüyorum ben ve elimden geldiğince de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Gidenler gelenler olacak. Tabii bir sirkülasyon olacak. Değerine değer katan oyuncularımız var. Son haftalarda Trezeguet'in yapmış olduğu gibi. Bunlar önemlidir. İnşallah takımımız, sizlere daha önce de söyledim. Galip geldikçe, maç kazandıkça, oyuncularımız skor etki ettikçe özellikle hücumdaki oyuncuların değeri artacak, kıymete binecek arkadaşlar ve nitekim gelinen noktada Trabzonspor takımımız bakın bir galibiyet, 4-1'lik bir skorla çoğu oyuncu hakkında fikirler değişiyor. 2 hafta önce Umut Bozok 2 tane attı. Vay Umut Bozok dendi, işte alternatif kalsın, şöyle olsun, Bjelica onunla ilgileniyor, gelecek sene planlamasında var. Ama ondan önceki haftalarda neredeyse hiç yoktu. Futbol böyle günlük, anlıktır arkadaşlar. Evet, geri plana baktığımız zaman, arkaya baktığımız zaman yaptıklarına bakıyoruz oyuncuların ama nasıl bitirirsen öyle hatırlanır arkadaşlar. Bu işin raconu budur. Nasıl bitirdiysen, nasıl son akılda kaldıysa mesela Trezeguet 2 maçtır atıyor. Şimdi önümüzde 3 tane maç var diyelim. Üçünde de attı. İnanılmaz bir Trezeguet. Verelim mi, vermeyelim mi? Kalırsa bize ne yapar? Şimdi bunlar konuşulmaya başlanacak. Tabii Trezeguet'den iyi bir bonservis beklendiği için bana göre gönderilebilir. Trezeguet bu takımda zaten şöyle bir detay vermek istiyorum. Başkan ve hocanın hani almış olduğu karar mı artık böyle dışarıya lanse ediliyor. Takımda teklifler gelsin, değerlendirelim. Satmayacağımız oyuncu yok deniyor. Mesela bakıyorum şimdi Uğurcan Çakır'la alakalı transfer haberleri geliyor. Çok fazla soru soruyorsunuz. Çok net bir bilgim yok ama Galatasaray'dan yok işte Musa Muhammed, yok işte Morutan, o bu. Yani Galatasaray'da iş yapmamış, Galatasaray'da tutturamamış, Galatasaray'ın istemediği oyuncuyu Trabzonspor takımı kalecisini gönderip onlarla bir takasa girmez. Artı Trabzonspor takımının kalecisi, kaptanı Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan Galatasaray takımına da gitmez. Bunu daha önce de söyledim. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Bana soruyorsunuz ve bu transferin yurt dışı transfer olacağını düşünüyorum. Uğurcan Çakır giderse yurt dışı transfer olacağını düşünüyorum. Uğurcan Çakır giderse ben mesela benim bir dikkatimi çeken bir detay. Bjelica diyor ki gelecek sene bana neler verecek diyor. Atıyorum Visca'yı sağ bekte denedi. Eren'i sol bekte, sol stoperde deniyor. Larsen'i sola atıyor. İşte Siopis'te Ocan yapıyor. İleride farklı ambiyans varyeteler <laughs> deniyor, bir şeyler deniyor ama Taha'yı denemiyor kalede. Biz Uğurcan Çakır'ı göndereceksek Taha'nın bize neler vereceğini görmeye merak etmiyor mu acaba teknik direktörümüz? Bu da benim için bir soru işareti. Stoper Taha, orta sahaya Emirhan'ı çıkarttık.
Bu tarz genç oyuncularımızı biz ne zaman göreceğiz? İnşallah önümüzdeki haftaki maçlarda bunları da planlamasını yapmıştır hocayı. Her şeyi kademeli bir şekilde yapıyordur ama Taha'yı bir an önce kaleye koyması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Uğurcan Çakır sesleri yükseliyor. Yurt dışı olur, içerisi olmaz. Orası ayrı bir konu. Şimdi tabii içerideki transferleri şimdi tekrardan yenilemek istemiyorum. Çünkü gidecek oyuncular hemen hemen belli. Bonservisler de çok önemli. İşte Arap basınları yazıyor, yurt dışı basınları, Alman basınında çıkıyor haberler. Onları göreceğiz ama ligimizde oynayan önemli oyuncular var. Mesela bir tanesi Konyaspor'dan Emre Çekici. Hem 10 numarada hem 8 numarada oynayabilen bir oyuncu. Bana göre koç temposu iyi olan, Zagreb'de oynadığı için mi ön plana çıkartıldı? Arnavut bir oyuncu benim bildiğim. Zagreb'de oynamış bir oyuncu. Şimdi Konyaspor'da bu sene 16 tane ilk 11 var. 2 tane golü var. Emre Çekici'nin oyununu beğeniyorum. İyi bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu ama Emre Çekici Trabzonspor takımına geldiği zaman büyük bir fark yaratacağını ben düşünmüyorum. Gündeme geldi. Mesela Hadzi Ahmetoviç'i daha önce konuştuk, hatırlıyorsunuzdur. Ben de burada videolarımda yorumlar yapıyorum. Hadzi Ahmetoviç'i getir baba at, oynat dedik. Bak Beşiktaş'ta oynuyor şu anda. Atıyorum Antep'te Maxim dedik, gitti Beşiktaş aldı. Yani bazı oyuncularla alakalı ben de elimden geldiğince tabii nacizane tespitler yapmaya çalışıyorum. Bir Emre Çekici Konyaspor'da bir sezonda 16 tane ilk 11'i var. 22 veya 23 tane de toplam maçı var. Ben Trabzonspor takımına geldiği zaman çok fazla iş yapacağını düşünmüyorum. İşte Uğurcan Çakır'ın gidip de 10 numaraya Morutan'ı getireceğine Enis Badi'den ne farkı var <laughs> diyebilir miyiz? Bana göre diyebiliriz arkadaşlar. Bu tarz isimler gelebilir gündeme, gayet normaldir. Ben bunları normal bir şekilde karşılıyorum. Bir diğer detayım tabii ki de Ali Sowe tekrardan gündeme geldi. Ali Sowe'un adı geçiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi Ali Sowe'u izliyoruz. Gözümüzün önünde bir santrafor. Oyun anlamında zorlayan, ileride topu tutabilen, defansın arkasına koşan, gol vuruşu da bana göre fena değil, bir çıkış yakaladı. Tabii Trabzonspor takımımızın santraforu mu değil mi? Şimdi Ankaragücü'nde açık bir savunmayı oynuyorsun. Ankaragücü'nde rakip takım Trabzonspor'a aldığı kadar önlem almıyor sana. Artı şimdi biz de Anadolu takımlarında oynadık. Büyük takım Trabzonspor'da da oynadık. Ben şimdi Rize'de, Gençler Birliği'nde, işte atıyorum Antalya Spor'da oynadım. Hani orada bir Galatasaray maçına çıktığımla, atıyorum bir Trabzonspor maçına çıktığımla, bir Fenerbahçe maçına çıktığımla bir Antep maçına aynı çıkmıyoruz. İster istemez önde basalım, işte orta sahaya kadar çıkalım ama diğer türlü Galatasaray maçına çıkıyorsun, Fenerbahçe Trabzon maçına çıkıyorsun. Diyorsun ki ya kompak olalım. Beni geçerse sağ bekim de benim yanımda olsun. İşte arkama gelirse diğer stoper. Oradan hemen bir beşliğe dönelim. Bir savunmada bir güvenliğimizi alalım. Orta sahamız hiç ileriye gitmesin. Önümüzde bir tane 6 numara kalsın. Şimdi böyle olduğu zaman da santrafora yer kalmıyor. Mesela bizde Maxi Gomez bizde sıkıştı kaldı. Maxi Gomez çok fazla adam geçebilen, işte adamın hani geçeyim, döneyim, vurayım, tutayım gibi bir santrafor değil. Biraz Teofilo tarzında bir santrafor ama top getireceksin. Teofilo bizde topu alıyordu. Teofilo bizde iş yaptı. İyi işler yaptı ki bana göre daha da işler yapacaktı, gitti. O ayrı bir konu.
Ama biz topu götüremezsek, biz topu Maxi Gomez'e atamazsak iş yapmaz. Şimdi Ali Sowe hırpalar, zorlar. Maxi Gomez'e göre bence daha iş yapar. Ali Sowe'un adı geçiyor Trabzonspor takımımızda. Bize ileride arayan mesela Aboubakar Beşiktaş'ta oynuyor. Çabuk hızlı bir oyuncu. Aslında Aboubakar'ı atıyorum Ankaragücü'nde Ali Sowe'un yerine koy. Belki daha fazla gol atar Ankaragücü'nde. Çünkü arka bomboş olacak. Aboubakar'ın önüne attı mı zaten stoperleri şöyle elini açtı mı kimse yaklaştırtmaz. Böyle düşünelim. O zaman uçar gider. Ama şimdi Ali Sowe da böyle bir oyuncu aslında ama bize gelse Maxi Gomez'e göre daha iş yapar. Şimdi Petkovic'in adı geçiyor. Şimdi Petkovic de bizim 1.2'den 1.5'e çıktığımızın iddiası var. Arkasından işte 4'e indikleri iddiası var. Petkovic'le alakalı bu şekilde konuşuluyor ki bizim yönetimimiz tarafından da şöyle bir bilgi yeni gelmeye başladı. Biz bonservis vermek istemiyoruz. Belki de piyasayı düşürmek istiyorlar. Oyuncu alacaklar. Bunu dışarıya çıkarttılar şimdi de. Biz bonservis vermek istemiyoruz. Biz bonservissiz oyuncu getirmek istiyoruz diyorlar. Mesela Orsic Dinamo Zagreb'e yazmışlar bugün Hırvat basınında. Orsic Dinamo Zagreb'e yakın yazmışlar. Yani Orsic şimdi geri dönüşüm yapmak için Hırvatistan'da bildiği eski takımı, kendi ülkesi, gideyim orada topumu oynayayım derse saygı duymak lazım. Belki oyuncu parayı seçmeyecek, kariyer seçecek. Herkesin planlaması farklı arkadaşlar. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii takım içerisinde bir sirkülasyon olacak. Gelenler gidenler, gerçekten ben de sizler kadar merak ediyorum. Hepiniz heyecanlısınız biliyorum. Transfer nerede? Neden gelmiyor? Konuşuyorsunuz ama transfer olmuyor diyen birçok arkadaşımız var. Kesinlikle saygı duyuyorum. Ben gazeteci değilim, tekrar söylüyorum. Gündemi değerlendiriyorum. Bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Olur mu, olmaz mı, bize ne katar, bunları konuşuyoruz arkadaşlar. Elimden geldiğince de değerlendirmeler yapmaya çalışıyorum. İnşallah videolarımı, düşüncelerimizi beğeniyorsunuzdur. Elimden geldiğince konuşuyorum çünkü bilgileri topladığım kadar da sizlere aktarıyorum. Tabii transferimize şekil verecek en önemli detay para arkadaşlar. Göndereceğiz, alacağız. Şimdi 8 milyon euroluk bir ödememiz var. Oyuncularımıza ödemelerimizi yaptık. UEFA lisansını almayı hak ettik. Bana göre bunlar önemli şeyler. Yurt dışından buraya gelecek olan oyuncuların, avukatları, menajerlerin baktığı önemli detaylardan bir tanesi takımın UEFA lisansı var mı yok mu? Çünkü 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'de paraların zamanında ödenmediğini herkes biliyor. Ve gelecek oyuncular da bunlara göz ardı ediyor. Şimdi elinde Şampiyonlar Ligi'nin yok. Ligdeki sıralamada aşağıdasın. Bir türbülans yaşamış bir takım. Bakıldığı zaman hoca değişikliğine gitmişsin. 3-4 tane hoca değişmiş. Şöyle bakıldığı zaman Abdullah Avcı, Orhan Ak, İhsan Hoca, Bjelica 4. teknik direktör getirmişsin. 2. başkan gelmiş. Parasal anlamda sıkıntılar yaşanmış. Bir çalkantı içerisindesin. Tabii ki de böyle bir tabloda UEFA lisansını almak elindeki önemli kozlardan bir tanesiydi. Bir de UEFA lisansının olmasa geçmiş olsun. Buraya oyuncu getirmek gerçekten çok zordu. Geçen seneye göre bu sene daha zor transfer yapacaksın. Neden? Önünde bir Şampiyonlar Ligi vardı geçen sene. Hani Şampiyonlar Ligi'ne katılırız. Artı son şampiyon diyorduk. Öyle böyle.
Pardon derken gelinen noktada her şey elimizden gitti. Bir kaos ortamı oldu, bir sıkıntılı süreç oldu, bir çalkantılı dönem içerisindeyiz. Ama ben gene Bjelica'nın inşallah Allah'ın izniyle bu işin üstesinden geleceğini düşünüyorum. Şimdi Emre Çekici'nin adı geldi gündemde. Belki okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Bana göre çok ekstra bir şey yapmaz. Sezon sonu sözleşmesi boşa çıkıyor diye biliyorum. Hani onun için gündeme gelmiş olabilir. Alternatif anlamında alalım denilebilir. Bakın şöyle bir detay da kovalanmış olabilir. Siopis'le falan aynı yerde değil ama bir Yusuf Yazıcı gidecek. O Emre Çekici ile oraya dolduralım mı? İşte Siopis'i satıp 2,5 milyon euro oradan gelir. Orta sahadan Gmamir gidecek. Siopis'i satar mıyız? Yusuf Yazıcı işte Badri'yi satıp Emre Çekici ile takas yapabilir miyiz? Gibi gibi birçok kafalarda matematikler olabilir. Ona saygı diyorum. Emre Çekici alalım alternatif anlamda. Ligimizi bilen, ligimizde oynayan bir oyuncu düşüncesi olabilir. Kötü bir oyuncu değil, beğendiğim bir oyuncu ama çok fazla fark yaratacağını düşünmüyorum. Benim düşüncem o. Konya'da bile 16 tane ilk 11 var. Ondan dolayı diyorum. Ama Hırvat oyuncu belki teknik direktör Bjelica onu oynatır, fark yarattırır. Bilmiyorum. Benim düşüncem bu. Fikrim bu şekilde. Elimden gelince değerlendirdim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizlere çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanızdan. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.